Ve ben bu sefer, bu sefer hata yapmak istemiyorum.
Hepimizin geçmişinde bir takım yaralar vardır. Bizi biz yapan yaralar.
Müdürünle görüşmek istiyorum aslan parçası.
Kim bu manyak ya?
Yarından itibaren İstanbul'da yeni bir hayata başlıyorsun.
Ben de mi İstanbul'a gidiyorum? Etrafımızda mafyalar, çeteler varken niye çocuk getireyim?
Karaman
Siz mi bana katlanıyorsunuz? Asıl ben size katlanıyorum ya. Ha Allah'ım atanamamış al kupon seni ya.
Sahte de olsa karımsın. Ve karım olduğun sürece bu yüzük bu parmaktan çıkmayacak.
Hadi gelinlik mi almay- alacağız?
He gelinlik de alacağım. Kabinden beyazlar içinde bir melek çıktı. O an zaman durdu benim için. Songül deyince aklıma ilk ne geliyor? Gülüşü geliyor.
Sadi iyi mi?
Aracı denize düşmüş.
Sana bir şey oldu sandım.
Anne ve babanı benim öldürdüğüme inanıyor musun?
Var ya sana sen. Kocam olduğunu düşününce inanıyorum.
Dokuz canım da olsa dokuzunu veririm senin için.
Ben bu hayatta en sevdiğim iki kişiyi kaybettim. Üçüncüsünü de kaybetmeme izin vermesen.
Hayatla baş etmenin yolu da bu yaralardan geçer.
Sana da değer veriyorum. Çok değer veriyorum.
Ve eğer Jack'im sen olsaydın o ahşaba asla tek binmezdim.
Bir şey mi unuttun evladım?
Menengiç almamışım yanıma.
7-24 düşünüyoruz ya. Karımızı düşünüyoruz. Dünya Songül'den ibaret benim için. Hayatın da bir gerçekliği var. Ve bundan sonra benim gerçeğim sensin.
İyi ki doğdun hayatıma. Vay be. Nereden nereye ya?
Metin Baba, Türeme. Songül'ümü sonsuza kadar seveceğim. Ve koruyacağım.
Bu butikleri boş bırakamadım.
Vakti geldiğinde çok, çok şanslı bir çocuk olacak bu sene. Senin gibi bir annesi olduğu için.
Bizim sığınağımız bu evdi. Yaşamak için ucundan sıkı sıkıya tuttuğumuz ahşap parçamız bu evdi Sadi. Bana ne zaman evlenme teklif ettiğini hatırlamasam da ilk evlendik. Bu evin her yeri Sadi ile Songül mü?
Sana bin birinci kez aşık olduğum yer.